IŞİD'e karşı savaşın. Bu çağrı HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'tan geldi. Türkiye-Suriye sınırında yaşanan gelişmeleri değerlendiren HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'tan çarpıcı bir açıklama geldi. Suruç halkını eyleme davet eden Demirtaş daha ileri gitti. Bütün gençlere IŞİD'e karşı cephede savunma çağrısı yapıyorum. Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle gençler gidip Kobani'de IŞİD barbarlığına karşı direnebilmelidir. Açıkça bu çağrıyı yapıyorum. Bu bir insanlık borcudur aynı zamanda. Demirtaş, Türkiye'nin IŞİD'e destek verdiğini de öne sürdü. Bunun sadece Türk rehinelerle bağlantılı olmadığını söyledi. IŞİD'i eleştirmekten bile çekiniyorlar. Bunu sadece rehinelere bağlamak bir kandırmacadır. Artık herkes şunu düşünüyor. Acaba bu rehineleri Türkiye bilerek mi IŞİD'in eline verdi? IŞİD'in eline bilerek bir koz verip IŞİD'e karşı operasyon yapamaz hale gelmek için mi bunu yaptı? Hükümet istediği kadar IŞİD'e destek iddialarını reddetsin. Bu haliyle bile dolaylı destek veriyor. Bırakın trenlerle, arabalarla, tırlarla silah göndermesini, sessiz kalarak zaten desteğini vermiş oluyor. HDP Genel Başkanı Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu da hedef aldı. Konuyla ilgili sözlerini eleştirdi. Sadece oradan göç etmeye hazırlanan insanları karşılamaya hazırlanıyoruz demek, IŞİD vursun onları, onlar da bu tarafa göç etsin demektir. Zemin sunmaktır. Başbakan Davutoğlu'nun yaptığı bu açıklama IŞİD'e ancak cesaret verir. IŞİD'i korkutmaz. Valilere talimat verdik. Sınırdan gelecek insanları içeri alacağız demek, peşinen IŞİD'in üstünlüğünü ve katliam politikasını kabul etmek demektir.